Evet arkadaşlar, güzel bir mantar ocağına daha geldik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 11, şöyle geçelim. Devam ediyorlar. 11, bak 12, 13, 14, 15, 16, 17. Arkadaşlar ne tarafa gideceğimi şaşırıyorum bakın. Bu tarafta aynı, bu tarafta aynı. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Evet, 28. Şimdi bu tarafa dönelim. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Evet bak bazıları da çürümüş. 37 devam ediyorlar maşallah. 38, 39. Bak da altlarında 40, 41, 42, 43, 44. Hey maşallah. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Şurada da birkaç tane ufak var. Onu onlar da şey yapacaklar, kuracaklar. 52. Ey maşallah Allah. Sana şükür yarabbim. Bugün de nasiplendirdin bizi.